Evet, sizi dinliyorum Ahsen Hanım.
Bana bu isimle seslenmeyin.
Siz bilirsiniz.
Barca'nın yaşayacağına nasıl emin olacağım?
Sanırım bu riski göze almak zorundasınız. Yani dışarıdan öyle görünüyor. Kaybedecek daha çok şeyi olan sizsiniz.
İstediğinizi aldıktan sonra Barca ile işinizin kalmayacağını ikimiz de gayet iyi biliyoruz.
Yanılıyorsunuz. Barca'nın yaşamı bize sizi kazandıracak. Emniyette de önemli bir pozisyondasınız.
Yani beni köstebek olarak kullanmaya devam edeceksiniz.
Evet. Barca'nın yaşamasını istediğiniz sürece yaşayacak.
Garanti istiyorum.
Garanti. İsterseniz şöyle yapalım. Eğer bizim dediklerimizi yapmazsanız ne olacağını görelim. Tim beni duyuyor mu?
Şu andan itibaren evet.
Barca'nın infazı gerçekleşsin. Hücresinde, kafasından tek kurşunla.
Emredersiniz efendim.
İzleyelim. Sesini kapatın lütfen. Ben de çıkayım, Ahsen Hanım da rahat rahat izleyebilsin.
Yapmayın.
Siz yapmayın. Bundan sonra karar sizin. Siz bilirsiniz.
Beşten geri say.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Durun.
Dur.
Durun, tamam yapmayın. Söyleyeceğim.
Geri çık.
Geri çekil. Seni benim canımla tehdit ediyorlar belli. Sakın isim verme! Sakın!
Evet, sizi dinliyorum.
Müsteşar. Bir süredir yapılanmanızla ilgili çalışmaları yürütüyor. Barca bu hatta tesadüfen dahil oldu.
İsim.
Peşinizdeki isim Müsteşar Cengiz Akyol.
Siz merak etmeyin Feridun Bey. Biz ne gerekirse.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.